Merhabalar klarnet severler. Pratik Klarnet kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle klarnete yeni başlayacak olanların akıllarındaki soruları cevaplamaya çalışacağım. Aslında bu soruların çoğunun cevabı öznel ve sizin ekonominize bağlı olan cevaplar. Haydi bunlar nelermiş bir görelim. Birincisi ve en önemli sorumuz. Klarnete başlamak istiyorum. Hangi klarneti almalıyım? Marka olarak A marka, B marka, C marka diyemem. Bu tamamen sizin bütçenizle alakalı. Yani piyasada sekiz yüz liraya kadar da klarnetler var. Ucu bucağı olmayacak şekilde bu fiyat yükseliyor. En nihayetinde yeni başlayan olduğunuz için ve klarnete bakmayı bilemediğiniz için, yani onu muhafaza etmeyi, korumayı, düşebilir, dikkatsiz bir şekilde bir yere bırakabilirsiniz. Henüz yeni başladığınız için ilk başlarda ucuz maliyetli klarnetleri tercih edin. Tekrar söylüyorum, A marka, B marka, C marka demiyorum. Çünkü A markanın bir klarneti kötüyken bir klarneti çok iyi olabiliyor. Ya da B marka için de aynısı geçerli. Fakat araştırdığınız zaman bazı klarnet markalarının, bakalit klarnetler için konuşuyorum, başlangıç seviyesinde çok fazla olumlu yorum ve dönüş aldığını göreceksiniz. Tabii ki bunların da fiyatları bu olumlu dönüşlerin olmasına sebebiyet verecek şekilde yüksek. İyi işçilik, daha iyi kaplamalar, daha iyi bir akort ayarı ve tabii ki daha fazla bir paraya mal oluyor sizler için. Sıklıkla söylediğim gibi hangi markayı alırsanız alın, mutlaka klarneti bilen biriyle veya klarneti bilen birinden alın. Hocam benim bütçem uygun, ben çok çok daha iyi bir klarnetle, ağaç klarnetle başlamak istiyorum derseniz tabii ki bu sizin tercihiniz. Fakat ağaç klarnet aldığınızda yanında size bazı sorumluluklar getiriyor. Nemli bırakmama, her çaldıktan sonra güzelce silme, aşırı sıcakta bırakmama, aşırı soğukta bırakmama gibi. Bunun yanında bakalit bir klarnet düştüğünde herhangi bir oluşacak arıza küçük bütçelerle yapılabilirken ağaç bir klarnette veya daha kaliteli bir klarnette parça kırılması, ağaç çatlaması gibi problemler yaşadığınızda bunlar çok çok daha büyük maliyetlerle size geri dönüş yapıyor. Ve tabii ki ağaç klarnetlerin periyodik bakımları oluyor. Bunları farklı fiyatlarda yaptırabiliyorsunuz. Fakat unutmamak gerekir ki iyi bir bakım hizmeti istiyorsanız yine iyi bir para vermek zorundasınız. Geçelim ikinci ve en büyük soru işareti olan konulardan birine. Hangi kamışı çalmalıyım? Aslında piyasada birkaç tane lider kamış üreticisi var. Bunlar Vandoren ve Rigotti. Vandoren'in Juno diye bir modeli var. Rigotti ise üç ana modele ayrılıyor. Bunlar Rigotti Gold, Barre ve Mavi Kuşak dediğimiz kamışlar.
Bunlardan hangisini almalıyım? Bu konu biraz zamana yayılmış bir konu. Bu kamışların arasında kesim ve sertlik farklılıkları var. Her ne kadar amatörken bu farklılıkları çok net bir şekilde ayırt edemeseniz de kamışları denediğiniz zaman aralarında fark olduğunu hissedeceksiniz. Yani gidip abi mavi kuşak en iyisidir, Barre çok iyidir, Rigotti Gold daha iyi, Vandoren Juno çok daha iyi ya da ben X bir markayı kullanıyorum, herkes bunu almalı diye bir şey yok. Çünkü bu birazcık öznel, sizin çalımınız, üflemenizle de alakalı bir durum. Kamışla ilgili ikinci konumuz ise kaç numara kamış çalmalıyım? Bunu aslında daha önceki videolarımda sizlere anlatmıştım. Eğer açıklık olarak bir ellinin altında bir bek kullanıyorsanız bir buçuk numara kamış sizin için ideal olacaktır. Eğer açıklığı bir buçuktan daha fazlaysa bir numara, belki bir buçuk numara özellikle çalışmalarda daha iyi kondisyon elde edebilmek için ya da bir buçuk numara alıp birazcık tıraşlayarak kullanabilirsiniz. Yine bu sizin çalım özelliklerinizle alakalı. Birisi bir numara kamış, birisi bir buçuk numara kamış, biri bir buçuk alıp tıraşlayabilir. Tamamen öznel ve sizin klarnet çalarken nasıl bir konfor alanı istediğinizle alakalı. Gelelim üçüncü konumuza, bek seçimi. Genellikle Çin malı klarnetlerin üzerinde gelen bekler çok büyük performans sergilemiyor. Daha sonrasında birazcık üflemeye alıştıktan sonra daha iyi beklere yönelmeye başlıyoruz. Bu yine öznel bir konu. Sizin hangi aralıklarda, ne kadar açıklıkta rahat üflemenize bağlı. Fakat artık çok fazla bek seçeneği sunulmaya başladı. Vandoren var, Ramsey var. Son sıralarda benim de kullandığım İzmir bekler var. Gerçekten el yapımı bekler. Ben normalde karşıydım. Pek çok videomda da bunu söyledim. Fakat o kadar iyi ayarlanmış bekler ki çok fazla kamış seçmeyen, nefesinizi rahatlıkla klarnetin içine aktarabildiğiniz ve üreticisine bir telefonla ulaşıp istediğiniz ayarı tekrar yaptırabildiğiniz bekler. Yine bek konusunda da mümkünse birazcık kendinizi geliştirip bir şeyler çalabilmeye başladıktan sonra, klarnetin üç oktavına da hakim olduktan sonra deneyerek seçmeniz sizin için en avantajlısı olacaktır. Çünkü ağız ve diş yapımız birbirinden farklı olduğu için birinin çok rahat ettiği bir bekte biri hiç rahat etmeyebilir. Ya da aynı şekilde bir ustanın açtığı bekte başka biri üfleyemeyebilir. En güzeli bek alırken aynı klarnet aldığımız gibi gidip denemek. Geldik dördüncü konumuza. Ders almalı mıyım? Tabii ki ders almalısınız. Çünkü bizim yaptığımız iş Geleneksel Türk müziği öğrenmekse eğer başındaki geleneksel ibaresini kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Yani on iki on üçüncü yüzyıldan yirmi birinci yüzyıla kadar müziğimizin yolculuğundaki bilgi aktarımı meşk usulüyle olmuştur. Çünkü on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar tam anlamıyla bir nota sistemimiz oluşmamıştır. Gel gelelim yirminci yüzyılda oluşturulan nazariyat sistemimiz de icra ile her zaman birbirini tutmamaktadır. Özellikle makamsal icralarda matematikle çalım anlamında birbirinden farklılıklar çok net gözükür. Koma ve baskı dediğimiz yetiler de hocanızdan kazanabileceğiniz yetiler. Bu yüzden geleneksel Türk müziği icra etmek istiyorsanız mutlaka bir hocanız olmalı. Bunun dışında bir öğretmen size her zaman kaynak olacaktır. Yani bir etüt aradığınızda, bir parçayı öğrenmek istediğinizde kendinize herhangi bir konuda dil vurma, nüans, nefes egzersizi, etüt, makamsal çalışmalar, aklınıza müzikle ilgili gelebilecek her konuda sizden yıllar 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 daha fazla tecrübeli, bu yolda sizin arayışınızı daha önceden yaşamış ve bunun okulunu okumuş, öğretmenlikle ilgili okul okumuş, insan psikolojisi, eğitim psikolojisi, bunlarla ilgili kendini geliştirmiş bir kişiyle çalıştığınız zaman sonuca ulaşmamanız gerçekten çok zor. Beşinci konu, nasıl hoca seçeceğim? Öğretmen seçiminde bir. Evet, çok iyi klarnet çalabilir ama müzik matematiğini de iyi bilmesine özen gösterin. Çünkü müzik bambaşka bir dil. Siz bunun alfabesini, matematiğini çözdüğünüz zaman içerisinde kaybolmadan rahatlıkla ilerleyebiliyorsunuz. İkincisi, her ne olursa olsun öğretmeninizle diyaloğunuzun çok iyi bir şekilde uyması lazım. Şu an ders verdiğim öğrencilerimle ya da konuştuğum insanlarla hep buna dikkat ediyorum. Eğer öğretmen ve öğrenci arasındaki ders ve ticari diyalog haricinde bir sevgi bağı oluştuğunda, bir abi kardeşlik, dostluk, abla kardeşlik oluştuğu zaman çok rahat bir şekilde bilgi aktarımı ve aktarılan bilginin çabuk geri dönüşünü alabiliyorsunuz. Geldik altıncı sorumuza. Klarnete yeni başladım, direkt şarkımı çalmalıyım. Bu soruya vereceğim yanıt kesinlikle hayır. Yani klarnetinizi aldınız, tabii ki kurcalayın, tabii ki bir şarkı çıkartmaya çalışın, tabii ki insanlara sunabilecek bir şeyler yapmaya çalışın. Ama iyi klarnet çalmak istiyorsanız ilk çalışmanız gereken akortlu ses üflemek. Uzun uzun akortlu ses üfleyin. Açın akort cihazınızı önünüze ve üfleyin. Nefesiniz yettiği kadar üfleyin. Şurada kartlara koyduğum diyafram egzersizi ve diyaframın ne olduğu ile ilgili videomu izleyin. Diyafram kasınızı kullanmayı öğrenin.
Düz ses üfledik, akortlarımızı oturttuk. Düz ses üflemesi yaparken zaten klarnet üzerindeki seslerin yerini de öğrenmiş olacağız. Bundan sonra etüt yapmaya başlayın. Ne kadar çok etüt yaparsanız o kadar çok cümle öğrenmiş olursunuz. Zaten bir şarkı nasıl oluşur? Anlamlı melodiler bütünlüğüyle. Aslında çalıştığınız etütlerin hepsi sizin için yeni bir şarkı demek. Hatta onlarca şarkı demek. Bir etüt içerisinde yaptığınız bir hareketi onlarca şarkıda görebilirsiniz. Onlarca saz semayesinde görebilirsiniz. En çok sevdiğiniz kısım taksim yapmak. Taksim yapmak için cümlelere ihtiyacınız var. Yaptığınız her etüt size yeni bir cümle kazandırır. Yaptığınız her etüt size klarnette biraz daha fazla hakimiyet kazandırır. Eğer makamı da öğrendiniz ve taksim yapmak istiyorsunuz, diziyi çalıştınız, etütlerinizi de yapmışsınız, herhangi bir cümle düşünmüyorsunuz kafanızda. Vücut, beyin, parmaklar, nefes, dudak, klarnet, bunların hepsi bir bütün oluyor ve duygunuzu rahatlıkla klarnete aktarabiliyorsunuz. Mesela şu durum beni gerçekten üzüyor. İki haftadır kendim evde çalışıyorum. Yorumlarınızı alabilir miyim? Klarneti alalı beş ay oldu. YouTube'dan bakıyorum. Yorumlarınızı alabilir miyim? Eyvallah. Herkesin ekonomik durumu aynı olmayabilir. Zaten bu yüzden ben YouTube kanalımı açtım. Ekonomik durumu yeterli olmayan insanlar veya ekonomik durumu yeterli olup ders alan fakat daha fazla kaynağa ulaşmak isteyen insanlar için. Ama kara düzen, her duyduğunuzu çalarak gitmek istediğiniz zaman şurada bir problem yaşıyorsunuz. Klarnet çalıyorsunuz. on tane, yirmi tane, otuz tane, kırk tane parça çalıyorsunuz. Eyvallah. Ama bir gün bir yerde çalarken hop bir tane gitarcı geliyor yanınıza. Ya da bir gün bir yerde çalarken hop bir tane udi geliyor yanınıza. Çocuk şarkı söylemeye başlıyor gitarla. Diyorsun ki hangi şarkıyı söylüyorsun? Hasretinle yandı gönlüm. Bildiğin şekilde çalıyorsun. Ana olmuyor. Sesler birbirini tutmuyor. İşte burada transpoze bilmek, nota bilmek, diziyi aktarabilmek, bunlar gerekiyor. Ya da hocam ben iki yıldır çalıyorum. Var böyle gelen öğrenciler. Süsleme yapmayı öğrenmek istiyorum. Süsleme yapmak öğrenilmez ki. Etüt çalışılır, hakimiyet arttırılır, ritim duygusu geliştirilir ve o süsleme yapmak istediğiniz yerdeki notanın süresinde siz farklı bir cümle kurarsınız. Ya da süsleme yapmak istediğiniz bir boşluk vardır. O boşluğun süresinde siz kendiniz özgün bir melodi oluşturabilirsiniz. Bunun için sizi yönlendiren bir hoca olmak zorunda. Öbür türlü bu iş çok uzar ve bir gün en son sıkılırsınız ya da biri gelir, Gururunuzu incitebilir, lanet olsun der bırakırsınız klarnetinizi. En çok sorulan sorulardan biri, hocam nasıl taksim yapabilirim? Bir taksim yapabilmek için bir. Makamın dizisini, iki. Makamın seyrini. Makamın dizisinde çok fazla kalıp insanlara sıkıntı verememek için genelde icracılar bir makamda taksim yaparken dörtlü beşlileri kullanarak başka makamlara geçkiler yapar. Bunun için makam dörtlü beşlilerini, bunun için notayı bilmeniz gerekiyor. Tabii ki duyarak, ezberleyerek bir taksim yapabilirsiniz. Fakat sonsuz bir deniz varken neden sürekli bir gölün içinde yüzesiniz ki? Bunun için tekrar meşk yöntemine, yani bir hocaya ihtiyacınız oluyor. Yine çok merak ettiğiniz dördüncü oktav, o tiz sesler. Hocam bunları nasıl çıkartabilirim? Hocam ben deniyorum olmuyor. Ne zaman açacaksınız? Ne zaman yapacaksınız? Şimdi buna ulaşabilmek için öncelikle bu ilk üç oktavı çok güzel bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Çünkü mi'den sonraki pozisyonlarda dudağımızı gerçekten sıkmamız gerekiyor. Ama sıkmak gibi bir sıkmak değil. Yumuşaklığın içerisinde bir sıkılık bu. Buna alışabilmek için de alt seviyeleri gerçekten doğru bir şekilde oturtmak, bilmek gerekiyor. Umarım sizler için aydınlatıcı bir video olmuştur. Yine aklınıza takılan soruları aşağıda yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Klarnet öğrenmek uzun, zorlu, zevkli, aslında kolay bir süreç. Kolay olabilmesi için işte bu videoda dediğim adımları güzelce izlemek gerekiyor. Sabırlı olmak, sabat etmek, çalışmak gerekiyor. Eğer bu sabra ve bu azme sahipseniz zaten mutlaka klarnet çalacaksınız. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Yeni dersleri kaçırmak istemiyorsanız yine aşağıdan abone ol butonuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Hayat müzikle, müzik klarnetle güzel. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.